Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz, yani her Müslümanın namaza girdiği zaman, namaza başladığı zaman her rekatta Fatiha'yı okuma zorunluluğu vardır. Konu bu olacak. Bu konuda hemen hemen bütün yani bir eserlerimizde, sünenlerimizde sahih olan hadisler vardır. O hadisler doğrultusunda da e, yani bizim de ne yapmamız lazım? Amel etmemiz lazım. Sadece bir yerde biraz ihtilaf vardır. Yani e, tek başına namaz kılan bir insanın Fatiha'yı okuması ve bir de bir süreyi okuması her iki ilk rekatta, yani bu e, süre okuma farz değildir, sünnettir yani, ama Fatiha'yı okuması farzdır. Yani burada çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şeyi var. Ha, cemaatla yani kılındığı zaman orada ihtilaflar vardır. Onu da yeri geldiği zaman inşallah orada söyleriz. Babu kıraatil Fatihati fi kulli rekatin. Yani Fatiha'yı her rekatta ne yapmak? Okumak. Fatiha'yı her rekatta okumak. An Ubadete bin Samit'in, Ubade bin Samit radıyallahu teala anhu demiş ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamber aleyhissalatu vesselam demiş ki la salate limen lem yakra bi fatihatil kitab. La salate, namazı olmaz. Limen, o kişi ki lem yakra bi fatihatil kitab. Kitabın Fatihasını, yani Kur'an'ın ilk yani süresi ki Fatiha'dır, başlangıçtır. Kur'an onunla başlanıyor. Namaza giren bir adam Fatiha'yı okumadan başka bir şey okursa la salate. Onun namazı olmaz. Namazı namaz değildir yani. Bu hadis-i şerif Buhari yedi yüz elli altı, Müslüm üç yüz doksan dört, Ebu Davud sekiz yüz yirmi iki, yine sekiz yüz yirmi üçte de geçer. Tirmizi iki yüz otuz sekizde geçer. iki yüz otuz, iki yüz kırk yedide geçer. Ve bütün yani hadis kitaplarımızda yani ayrı ayrı yerlerde de geçer. Mesela Nesai'de dokuz yüz onda geçer, dokuz yüz on birde geçer. Yani bu hadis-i şerif tek bir hadis. Ondan sonra başka başka versiyonlar da var. Yani başka başka rivayetler de bu konuda vardır. Namaz kılan bir insan Fatiha'yı okumazsa başka bir şey okursa onun namazı namaz olmaz. Yani burada Hanfi uleması bunu sadece vacip olarak alıyor. Yani Hanfilerdeki vacip algısıyla usulda diğer alimlerin vacip algısı aynı değildir. Hanfi mezhebindeki usulü, usulü olarak vacip, diğer mezheplerin sünnet-i müekkedesi gibi oluyor yani. Yani onun terkinde herhangi bir şey olmaz, onu demek istiyor. Lakin diğer alimlerin usulüne baktığın zaman kelime mutaradiptir, aynı anlamı teşkil ediyor. Yani sen bir şeye farz dedin, bir şeye vacip dedin, o Allah'ın emridir. Eğer sünnet-i muhakkeme dediğin zaman da peygamberin daimen yaptığıdır. Ebu Hanife yani e, Hanefi uleması bu konuda yani e, kelimeleri normal ayrı ayrı anlamları var. Ama alimler bunu da kabul etmemişler. Yani burada vacip dememişler. Burada farzdır demişler. Ne kadar Ebu Hanife normal diğer e, şeyleri dese ki yani Kur'an'ın herhangi bir ayetini namaza girdiğin zaman namaz olur dese de ama cumhur öyle demiyor. Cumhur Fatiha'yı peygamber tayin etmiştir. Ee, Ebu Hanife yani fakra'u ma teyessere minhu orada diyor kıraat alıyor. Yani Kur'an'dan sizin kolayınıza geleni. Ama diğer alimler ise orada kıraat mana salladır, namazdır yani. Yani sallu ma teyessere lekum. Yani size gece vakti kalktığın namaz kıldığınız zaman ne kadar kılmak gücünüz yetiyorsa o kadar kılın yani. Birçok mesela Fahruddin Razi bu ayet-i kerimeyi anlamlandırdığı zaman iki yönlü anlatılıyor ama asıl manası budur. Kur'an'da da vardır. Ve Kur'an-el fecri inne Kur'an-el fecri kâne meşhuda. Kur'an-ı fecr yani salat-ı fecr, sabah namazı. Yani bu geçer Kur'an'da da aynen yani Kur'an mana salat geliyor ki sabah namazı için de bu geçmiştir. Burada yani bir insan öyle demişler. Yani isterse cemaatle namaz kılsın, isterse tek başına kılsın. Her rekatta memuminin Fatiha'yı okuması lazımdır. İmamın da Fatiha'yı okuması lazımdır. Burada sadece yani Şafii, Maliki, Hanbeli, sadece Hanefi hariç. Yani onlar normal memumi okumasa da diyor olur. Lakin onların getirmiş olduğu bu rivayetlerin tümü dayıftır. Birçoğu kizdir, yani iftiradır. Sadece bir rivayet vardır. Yani onu da e, Aliül Kari alıyor. Diyor ki eğer bir insan yani imama uyduğun zaman imam ruku'a giderse kişinin o okumadığı Fatiha o şeyin imamın üzerindedir.
Yani burada. Yoksa normal bütün yani namazlara imama uyduğun zaman yani imam Fatiha'yı ister cehri ister yani hani e, e, sesli okusun isterse sessiz okusun, hepsi imama aittir. Yani bütün e, cumhur yani alimlerin bütünü bu e, Hanefi ulemasının yani bu e, yaklaşımını reddetmişler ve doğru olmadığını söylemişler. Hadis de budur. İmam Malik yani cemaatle kılınan namaz için şöyle diyor. Diyor ki yani imam niyeti getirdikten sonra biraz beklemesi lazımdır. Memumi orada o dualarla meşgul olmaması lazım. Fatiha'yı okuması lazımdır. Ondan sonra da ne yapması lazım? Ondan sonra imam başlayıp okuması lazımdır. Yani imamın namaza başladığı zaman birinci ve ikinci rikatlarda memumiye bir okuma, Fatiha'yı okuma kadar bir şey bırakması lazım. Bunu Şafii söylüyor. İmam Malik da diyor ki yani cehri namazlarda imam okursa, memumi eğer kulak verirse, memumi Fatiha'yı okumazsa bir şey olmaz diyor yani. Ahmed bin Hanbel de diyor, Şafii gibi diyor okuması lazımdır. Şimdi burada bu üç tane alimin yani şeyini birleştirmek için biz namaz kıldıran kişinin namaza başladığı zaman eğer yatsı namazının ilk iki rekatı, akşam namazının ilk iki rekatı, sabah namazının her iki rekatında imam memumiye biraz bir yani Fatiha'yı okuma kadar bir mühlet, bir zaman vermesi, o ne yapar? Bu ihtilaftan ne yapar? Onu çıkarır. Bu ihtilaftan çıkarır. Ve İmam Malik'in söylediği cehri olan yerlerde hani Kur'an okunduğu zaman kulak verin ve dinleyin, sükût edin. Bu hem emri ilahi yerine gelir hem de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hadisiyle ne olur? Yani emrini mütemessil olur. Yani o emri de yerine getirmiş olur yani. Ama Ebu Hanife'nin yani ve arkadaşlarının yani Hanefi ulemasının yani kişi e, namaza girdiği zaman, cemaatle kıldığı zaman isterse yani sesli okuma, isterse sessiz okuma, kendisinin normalde memuminin yani e, fathası imamının fathasıdır. Bu rivayet kizdir, bu rivayet yalandır. Bu rivayet yani bizim cerh ve ta'dil alimlerine bunu götürdüğümüz zaman hiçbir tanesi bu rivayeti kabul olarak görmemiştir. Ama yani Hanefi alimlerinden bazı, bazıları da onlar da diğer mezhepler gibi yani diğer üç mezhep gibi Maliki, Şafii, Hanbeli gibi Fatiha'nın okunması lazımdır. Her rekatta Fatiha'nın e, okunması lazım.
Biz daha önce burada bahsetmiştik. Salatül Musi. Hani o bir insan ki namaz kıldı, Peygamber Aleyhisselam ona üç kez dedi ki git namazını tekrar et. Ve Peygamber orada ona dedi ki her rekatta Fatiha'yı oku. Her rekatta Fatiha'yı oku. Orada da burada da yani Ubade bin Samit'in de rivayetinde her rekatta Fatiha'nın okunması lazımdır. Orada da o Salatül Musi namazı güzel kılmayan adama Peygamber normal ona anlatırken dedi ki bana öğret ya Resulallah. Dedi ki fef'al zalike fi salatike kulliha. Yani bütün namazlarına bunu böyle yap. O Fatiha'yı daimen ne okuma noktasında. Onun için yani bu konuda ihtilaf vardır ama ihtilaf yani o üç tane mezhep arasında sadece cemaatla ve aşikar okunan yerlerde, aşikar olmayan yerlerde memumi de normalde namazını kılması lazımdır. İmam da yani namazı kılıp kıraatı okuması lazım. İmam da normalde kıl, kılıp kıraatını okuması lazımdır. Ondan sonra memumi de yani bir e, Fatiha'yı okuduktan sonra bir zemmü sure o da okur, imam da okur. Bu nerede? Gizli okuma yerlerde yani. Mesela öğle namazlarında, ikindi namazlarında, yatsı namazının son iki, iki rekatında, akşam namazının son bir rekatında herkes kendine okuması lazımdır. Orada sen diyemezsin ki yani kıraatül memumi kıraatü imamihi, yani memuminin kıraati imamının kıraatidir. Olmaz. Bu rivayet, bu rivayet nedir? Bu rivayet zayıf. Bu rivayetin aslı astarı yoktur. Tek bir yerde normal bu rivayeti anlatıyorlar. Fatiha'ya kavuşmadığın zaman imam yani rükûa gitti, sen geldin imama tabi oldun, Fatiha'yı okumadınsa orada imamın Fatiha'sı senin Fatiha'nın yerine geçiyor. Sadece bu hadisi orada öyle mana etmişler. Ama Hanefi uleması bunu her tarafa yaymış. Her tarafa yaymada cumhur, bütün alimlerin cumhuru normal buna karşı çıkmıştır. Bunun doğru olmadığını. Onun için Hanefi mezhebine uyan, taklit eden Allah bütün alimlerimizden razı olsun. Yani biz hakkı neredeyse hakka uymamız lazımdır. Yani mezhep din değildir. Mezhep Allah emri değildir. Bu bir algıdır, bir içtihattır. Ve orada gelen lafızlardan anlamdır. Bu anlamı çıkarmıştır. Ama bizim çoğunluğa uymamız lazım. Burada alimlerin çoğu, muhaddislerin çoğu ne demişlerse, nerede ittifak etmişlerse bizim oraya gitmemiz lazım. Çünkü Ebu Hanife de diyor, İzza sahhal hadisu fehuve mezhebi. Hadis sahih olduğu zaman o benim mezhebimdir diyor. Yani bir rivayette de öyle diyor. Mesela diyor ki ben bir şey söylersem eğer orada peygamberin söylediğine terse fatrahu kavli, benim sözümü ütruku terk edin, atın benim sözümü ve huzu bi kavli Resul, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü alınız. Yani bu insanlar hepsi kendilerine bir noksanlığı kabul etmişler. İnsan olmaları itibariyle E bizim her söylediğimiz yani yüzde yüz doğrudur. Öyle değildir. Kendileri bunu söylemiş. Bizim de burada çoğunluk, yani hadisçilerin, alimlerin çoğunluğu ne demişse bizim ona uymamız lazımdır. Burada hadisler vardır. Salatul Musi, o namazını doğru dürüst kılamayan adam ve bir de Ubade bin Samit ve bunun dışında belki yirmi tane rivayet daha vardır. Hepsi de la salate limen lem yakra bi Fatiha'l kitap. Kitabın Fatiha'sını bütün rikatlarında okumayan bir adamın namazı namaz değildir. Ha, o ayeti kerimeyi de normal orada yani e, kıraat mana namazdır ki doğrusu da odur. Doğrusu da odur. Bir tek yerde o nereden imam yani naib olur Fatiha, memumun Fatiha'sına, memuminin kavuşmadığı yerlerde sadece orada yani onun üzerindedir. Başka yerlerde de memumi yani Fatiha'yı okuması lazımdır. Fatiha'yı okumadığı zaman namazı nedir? Namazı noksandır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.